Özel Konya Başak Anadolu Lisesi merhaba. Ben Hakan. Sizin için Erdem Beyazıt'ın Bulmak isimli eserini, şiirini sesli kitap projesi için seslendireceğim. Bir an kayboldun gibi yaşadım kıyameti. Yoruldun ama buldun ey kalbime emaneti. Yeniden su yürüdü dalıma yaprağıma bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim, içtim parmaklarından, göz çeşmem suya erdi sevda kaynaklarından. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde, yüzüyorum gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, Biraz çiçek, biraz kuş. Yeni bir ülke yüzün ellerimde kaybolmuş. Soluğun bir kuş gibi uçuyor ellerine. Kapılıp gidiyorum saçının sellerine. Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içimde binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an çağrılsa senin adın. Sesin ne kadar sıcak, sesin ne kadar yakın. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi. Yüzüme kar sanki kelinmiş gibi. Sensiz geçen zamanı belli yaşamamışım. Sensizlik bir koyuymuş, onu aşamamışım. bir yol buldum öteye geçerek Gözlerimden, İşte yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü taktık, bize ne yapsın ölüm.